Merhaba sevgili Heybe T V izleyicileri. Ramazanda Sizdeyiz programıyla bugün ben İlahe Mehmetzade ve misafirlerim değerli Hasan Sevil hocamız ve Hindistan'dan misafirimiz Muhammed Hanif'le birlikte evlerinizin misafiriyiz. Bugün Hindistan'da Ramazan'ın nasıl kutlandığını, Ramazan'ın nasıl geçtiğini Muhammed Hanif'le birlikte sizinle konuşacağız. Muhammed Hanif, hoş geldin.
Hoş buldum.
Değerli hocamız, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Muhammed Hanif, önce kendini tanıtmanı rica edeceğim.
Ben ben Muhammed Hanif, Hindistanlıyım. Türkiye'deki Marmara Üniversitesi'nde doktora yapmaktayım. Beş yıldır burada yaşıyorum ve e, din din ve felsefe bilimlerinde doktora yapıyorum.
Çok güzel başarılar dileriz sana.
Teşekkür ederim.
Muhammed Hanif, biraz bize Hindistan'da Ramazan geleneklerinden, Ramazan kültüründen bahsetmeni isterim.
Hindistan'daki Ramazan kültürü özetleyerek şöyle söyleyebiliriz. Böyle canlı böyle e, kültür var. E, Ramazan ilk başladığı gün, yani e, ezan ezandan sonra böyle tekbir getirdikten sonra insanlarda böyle heyecan olacak. İlk teravih için e, camiler dolu olacak. Ve e, en e, toplumdaki en belirgin özelliği de şöyle diyebiliriz. E, Müslümanlar e, hepsi yani e, çocuk, çocuk olsun, böyle genç olsun hepsi tekke giymeye başlar. Böyle ortada e, biz dolaşırken herkes tekkeyle karşılayabiliriz. E, bu tekke de bazen de moda oluyor. Yani burada söylemek isterim ki iki yıl önce böyle Türk tekkesi, e, Türk e, tekkesi bayağı moda olmuştu. Herkes alıyordu. Böyle toplumda böyle e, bir canlı bir kültür diye, e, diyebiliriz.
Hindistan'ın hangi eyaletinden geldin?
Hindistan'daki güneyindeki Kerala eyaletinden geliyorum.
Kerala.
Kerala. E, Kerala'da yüzde yirmi beş Müslüman var.
Hı hı.
Eyaletin nüfusu ise otuz, otuz beş milyon. Bu otuz beş milyon da e, e, nispeten yaklaşık e, dokuz milyon Müslümanlar bulunmaktadır. E, bu Kerala'da e, diğer Hindi bölgelerindeki gibi bayağı canlı, e, camilere yakında camiler, her şey var.
E, şimdi biraz e, çocukluğuna gidelim istiyorum.
Evet, yani en güzel hatıranı birisi.
E, çocukluğunda nasıldı hatıraların?
Evet, yani bizim hatıramız çok güzel oluyor. Özellikle e, Ramazan'dan sonra bir bayram, bayram geliyor. Yani bayramda çok kutluyoruz. Yani e, çocukluğumuzdaki en güzel hatıralardan birisi oluyor. E, çocukluğumuzda şöyle yapıyorduk. E, Ramazan başladıktan sonra böyle hatım bitirme böyle musabaka oluyor ve çocuk çocuklar arasında. Yani her zaman da böyle her zaman hatım e, bitirelim, ben bugün bu kadar okudum, bir cüz okudum. Böyle birbiriyle yarış gibi oluyordu. E, aslında çok güzel bir şey. Sonrasında yani biz büyük olduğu zaman da bunu devam ettiriyoruz. Bu sefer de yani çocukluğumuzdaki o yarışma e, bilincini kaybediyoruz. Böyle Allah için, e, Allah rızası için yapıyoruz. E, ondan sonra e, oruç tutuyoruz. Oruç tuttuğu zaman da çocukluğumuzda Ramazan sayması, ben de bir tuttum, sen de iki tuttun. E, bazen de burada söylemek isterim ki yani bazen de tuttum diyoruz ama banyodan biraz su da içiyoruz. Yani çocukluğumuzda öyle bir şey de oluyoruz. E, sonra Ramazan bayramı geçince baya mutlu oluyoruz. Çünkü e, şöyle diyebiliriz, yani biz e, ziyaret ettiğimiz aile, ailesinden ve komşularımızdan e, para veriyorlar. Yani bu, bunun için çok mutlu oluyoruz. Ve bu toplamak için böyle bazen her yani her komşuya giderdi. Yani çocuklu böyle diyordu yani sen de e, bir tane e, herkes dolaşsın diye böyle espriler yapıyordu. E, böyle o topladığım para e, bizim istediğimiz şeyler almak, bazen bisiklet almak için, bazı oyuncak almak için biriktiriyorduk. Yani öyle çok güzel hatırımız oluyor.
Sen ilk kez hangi, yani kaç yaşında oruç tutmaya başladın ve ilk yani işte ailenden olsun, akrabalarından olsun oruç tutmada başarılı olman karşılığında ne kadar para kazanmıştın, hatırlıyor musun?
Evet. Ee, şöyle e, teşvik ediyordu, para almadım diye düşünüyorum ama en azından e, yedi yaşında e, bir ya da iki oruç tuttuğunu hatırlıyorum yani çocukluğumuzda.
Bir iki gün mü tuttun yedi yaşında?
Ee, yani evet, yani otuz günde sadece bir iki, bazen de tutarız diyoruz yani ama öyle geldiği zaman da e, böyle mutfağa giriyoruz.
Bir iki gün.
Bazen de e, anne yakalıyor, bazen de görmez bir şeyler yiyor. Öyle çocukluğumuz başladı. Çocukluğumuzda orucumuz başladı.
Hocam sizin de bu noktada katkılarınızı rica edeceğim Hindistan'la ilgili.
Vallahi ben e, daha biraz daha genel e, konuşmak istiyorum. E, Muhammed Hanif'in memleketi aslında biz tabii Hindistan deyince dünyanın nüfus olarak ikinci büyük ülkesinden bahsediyoruz. Coğrafyası da hakikaten önemli. E, koskoca bir okyanusa adını vermiş bir memleket yani Hindistan deyip geçmemek lazım.
Evet.
E, işte bir eyaletin nüfusu otuz beş milyon. Onun içerisinde dokuz on milyonluk Müslümandan bahsediyoruz. Hindistan genelinde bu sayı çok daha fazla.
Evet, yani yüzde on üç Müslümanlar var.
Evet.
Bu sayıda yaklaşık iki yüz milyona yakın gelecek.
Yani dünyanın ikinci büyük İslam topluluğu orada, Endonezya'dan sonra.
Hindistan. Evet.
Malum en büyük nüfus Endonezya'ya ait. Ee, şunu da söylemek lazım. Ee, Kerala eyaleti, Endonezya demişken aklıma geldi. Aslında kendisinden daha güneydeki ülkeleri, mesela Malezya'yı da etkilemiş bir ülkedir. Çünkü hatırı sayılır bir Keralalı insan yaş, nüfus yaşar Malezya'da. Malezya vatandaşı olarak, köken olarak Keralalı ama orada yaşıyorlar. Şundan bahsetmek istiyorum ben. Ee, Hint coğrafyasına, hani bugün tabii ki Bangladeş var, Pakistan var, Hindistan var ama daha erken zamanlarda Gazneliler zamanında İslamiyet bütün bir Hint coğrafyasına kuzeyden, Lahor'dan giriyor ve Lahor'dan Gazneli Mahmud'un gönderdiği Pakistanlıların Data Genç Bahş dedikleri Hucvuri diye bir zat vardır. Keşfül Mahcub isimli bir meşhur bir eseri vardır. İlahiyatçısın sen, iyi bilirsin o eseri.
Evet. E, tasavvufta Hindistan'daki tasavvuf okumak için bir giriş kitabı diye Keşfül Mehcubi herkese okutulmaktadır.
Evet. Tasavvuf kitabı.
Tasavvuf.
Burada da klasiklerden kabul edilir bizde. E, şimdi şöyle, e, bu taraftan Gazneliler zamanındaki bir İslamiyet'in e, coğrafyaya e, teşrifinden bahsediyoruz ama Kerala çok daha farklı çünkü e, Hindistan'daki en eski camilerden birisine ev sahipliği ediyor Kerala. Zira e, İslam'ın ilk dönemlerine tekabül ediyor. Bu açıdan baktığınız zaman tabii daha sonra Babürlülerin bir tesiri de var. Mimari açıdan, kültürel açıdan e, mesela şeydeki e, New Delhi'deki e, Cuma Mescidi e, şeyle çok benzerlik gösterir.
Hı.
Lahore Badşahi Camii ile aşağı yukarı mimari olarak aynıdır.
Evet.
Babürlü dönemi eseridir. Birçok saray Babür dönemi eseridir. E, fakat Kerala'dan bahsettiğiniz zaman, Hindistan'ın özelinden güneye gittiğiniz zaman orası sahabi döneminde İslamiyet'le tanışmış.
Evet. Evet, e, bu Kerala ve diğer Hindistan bölgelerindeki birçok farklar bulunmaktadır. E, Kerala'nın sınırında e, Batı Dağları diye bir dağın e, dağları var. Bu nedenle Hindistan'ın e, Hindistan'daki birçok kültürler e, Kerala'ya gelmemiştir. Kerala'da e, sahil kenarı var.
Hı hı.
E, Araplarla Hindistan, e, İslam'dan önce de ilişkisi vardı, ticari ilişkisi vardı.
Evet. Denizci çünkü Güney Arapları özellikle, evet, Kızıldeniz.
Evet, e, bu nedenle e, Peygamberin doğuşunda, Peygamberin e, Arabistan'da gelmesinden hemen sonra, e, hatta şöyle söyleyeyim, Haccetül Veda'dan sonra İslam'ı yayılsın diye böyle talimat verdikten sonra birçok sahabeler Kerala'ya gelmiştir e, e, tekkeyle, e, e, tekneyle pardon, tekneyle gelmiştir.
Evet. Hı hı. Evet.
E, onlar da Hindistan'da on iki tane cami yaptırmış. E, burada da bazen e, tarihçilerin farklılıkları bulunmaktadır. Bazen bazıları diyor ki e, Peygamber zamanında gelmiş. Ba- bazıları diyor ki Peygamber'den hemen sonraki ilk, ilk yüzyılında gelmiş. En azından e, e, Kodungallur diye bir yer var. Orada ilk cami yaptırmış. O Kodungallur cami yaptırdığı bir e, e, oradaki minberde yazılmıştır.
Hı hı.
Bu da e, yedinci yüzyılda ait, e, yedinci yüzyılda yazıyor.
Evet.
E, bu, e, böyle baktığımız zaman da Hindistan'da e, ilk gelişi, Müslümanların ilk gelişi Kerala diyebiliriz. Bazen de bazen e, bu bilgiyi e, e, tarihler, e, tarih kaynaklarında bul, bulunmuyor. Şöyle, e, her zaman zafer tarihleri takip ettiği dolayı bazen e, Umeyyid döneminde e, Muhammed bin Kasım Gujarat'a gittiğiyle başladı diye bir algısı e, var.
Hı hı. Gujarat eyaletine. O da Hindistan'da başka bir eyalet.
E, Gujarat'a Muhammed bin Kasım başka oradan Hindistan'daki İslamlık oradan başladı diye bir yanlış algı var diyebiliriz. Aslında Hindistan'da Kerala İslam gelmiş. Sadece Kerala İslam değil, e, Hristiyanlar da erken dönemde gelmişti bu ticari ülkelerin dolayı. Saint Augustine diye birisi var. Onun e, geldiğini ve de e, Hristiyanlık yayıldığında dair e, yazılar var. Kerala'da şöyle e, doğal olarak çok güzel, güzel manzaralar var.
Hı hı.
Yani birçok turistler Kerala, e, Kerala'ya geliyor.
Hı hı.
E, Hindistan'da Kerala turist için meşhur bir eyalettir. Yani gelebilirsin.
Hı hı.
Tropikal iklim.
E, tropikal olduğu için.
Evet, çok güzel.
Evet.
Şimdi Kerala eyaletinde bahsettin az önce.
Evet.
Ee, yani gayrimüslimlerle iç içe yaşıyorsunuz.
Evet.
Ramazan ayında e, onların Ramazan ayına olan e, münasebetleri, yani e, düşünceleri, siz mesela oruç tutuyorsunuz ya, e, onların buna olan tepkileri nasıldır?
Evet.
Biraz bundan bahseder misiniz?
Ee, bahsedelim. Ee, bu da e, örnek bir davranışı diyebiliriz. Çünkü Hindistan'da, Kerala'da çatışma falan çok az oluyor. Bir, e, birbirimizle çok iyi, e, güzel yaşamaktayız. E, bazı Hindular oruç tutanlar var yani Müslümanlıkta birlikte ben de onlar oruç tutarken ben de tutmamak ayıp olur diye tutanlar var. E, Ramazan bayramında biz e, şekeri dağıtıyoruz, birbirimize şekeri dağıtıyoruz, bizim kültürümüzü e, tanıtıyoruz, yani Müslüman kültürü. Onlara yemek yemeğe davet ediyor, onlar da e, kabul ediyor. Bazen de bizim arkadaşlarımız da Hindular da bulunuyor. E, Hindular, Hristiyanlar da bulunuyor. Onlara bizim evimize davet ediyor. E, bayram deyince böyle aklımıza yemek kültürü de gelir mutlaka. Biryani diye meşhur bir yemek var. Onu yaptırır, herkes davet eder. E, bize gelir. E, çay içeriz yani.
Beraber bayramlaşırsınız, kutlarsınız bayramı.
Hindistan'da e, Türkiye'deki gibi her zaman çay içme adeti yok. Yani böyle e, haft, e, günde iki defa ya da üç defa böyle e, reçete yazmış gibi akşamda bir, e, o, o, öyle de bir, öyle sütlü çay içiyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, misafirlik geldiği zaman da e, çok güzel şey yaparız. E, juice de, dediği, e, ne diyeyim, e, meyve suyu, meyve suyları yaptırıyoruz.
Hı hı. Meyve suyu, juice.
Onu veriyoruz.
Hı hı.
E, Ba- Şöyle de bir şey var. E, her evinde böyle misafir ağırlamak için e, bir şeyler yapacak. Bu kurabiyeler yaptıracak. Yani e, o misafirler için.
Ha, özel kurabiyeler, misafirlere özel. Ne güzel.
Yani bazen de şöyle biz e, evimizden çıktıktan sonra annelerimiz soracak. Oradaki hangi kurabiyeydi? Bu oradaki hangi kurabiyeydi? Böyle soracaklardı. Yani bunlar da sadece bizim için değil, yani bu Hinduları da bizim tanıtmak için de e, onlar da çağırır.
Hı hı.
Onlar da için de bu şeyler yapar.
Hı hı.
Hatta bazen de ben de e, daha önce bahsettiğim para vermesi konusunda da Hindular geldiği zaman da para verecek. Böyle iç içe yaşamasını bir örnek olarak diyebiliriz.
Ben bir şey soracağım izninle.
Çok güzel. Tabii ki lütfen.
Buyurun.
Ee, malum Hindistan'da bir müzik türü var.
Evet.
Ee, bu biraz tasavvuf kültürüyle de İslam kültürüyle de yoğrulmuş bir müzik türü. Kavali müzik diyoruz.
Evet.
Ee, bu müzik türünden olsun, başka olsun. Ramazan'a mahsus, Ramazan'da söylenilen e, herhangi bir müzikal bir şey var mı?
E,
İlahiler veya
İlahi
İlahiler
değil mi?
mesela.
e, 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 şöyle e, bir türü var, şarkı türü var.
Ve nerede söylenir, nasıl söylenir? Evet.
Mapla şarkı diye söyleyebiliriz.
Aha.
Mapla dediği e, Kerala'daki Müslümanlar ma, e, ırk olarak Mapla.
Hı.
Yani çoğu Mapla, yani yüzde doksan, seksen ya da doksan etnik, etnik olarak Mapla.
Etnik özellik mi bu? Hı. Hı.
Yani bize ait olan şarkılar Mapla şarkı diye anılır.
Hı. Anladım.
Bu Mapla şarkında çoğu İslam ile ilgili, İslam hikayeleri, onları anlatan e, şarkılardır.
Hı hı.
E, burada da siz bahsettiğiniz gibi yani Ramazan geldiği zaman da bu e, e, Mapla şarkı ile ilgilenen kişiler böyle çok ilahiler, peygamberi öven, e, Allah ile ilişki anlatan e, çok şarkıları yapar. Onlar da yani şöyle bir e, özelliği var. E, Ramazan başlamadan önce iki gün önce bugünlerde YouTube'da herkes, yani bu şarkıcılar herkes kendi e, yazdığı ya da kendi e, söylediği bir tane şarkı koyar, mutlaka koyarlar.
Hı. Ha.
E, böyle kültür var yani ben de,
Yani herkes kendi söylüyor bunu.
herkes Hindistan'da biliyorsunuz yani bayağı böyle şarkıcılar var. Yani herkes şarkı şarkı söylemek ister.
E çok, çok. Yani Hint müziği meşhur. Evet.
Evet. Onun için herkes böyle şarkı yapıyor. Onlar da şey e, YouTube'e koyuyor. E, bizde de öyle bir takıntı oluyor. Bazen e, zaten Ramazan geldik. Yani iyi şeyleri dinleyelim. Bollywood'u biraz kenara koyalım. Şu anda ilahileri e, dinleyelim.
Hı hı.
Yani ilahileri dinlemeye başlıyor. Bu da Ramazan Ramazan'da. Yani onun, ondan sonra Ramazan bayramı geldiği zaman da bayrama özel e, şarkıları da çıkartıyor.
Hı.
E, e, Ramazan e, başladı gün, yani Ramazan başladı diye böyle e, bizde şöyle bir şey var. E, Kerala'da çoğu zaman da daha önceden belirle, belir, belirlenmiş oluyor. Bu ay aya bakıyor.
Evet, evet.
Ay baktıktan sonra şöyle onu herkes bekliyor. Yani bugün ay görülecek mi? yirmi dokuzuncu günde ya da yirmi sekizinci gün önce her ay görüldü mü görülmez mi? Yani ay görüldü dediği zaman da böyle bu şarkılar yani hemen böyle internete giriyor.
Hı.
Herkes o, onu arkadaşa gönderiyor, ailesine gönderiyor. Bu iki günde böyle eğlenceli şekilde bu, bu öyle şarkıları da mevcuttur.
Çok güzel.
Çok güzel. Ama şeyde yok. Camilerde şu teravih aralarında falan.
E, e, camilerde koymaz. Bu e, aradaki insanlar yani bu kültür şey.
Anladım. Hı hı.
E, camilerde bunu yapmaz. E, ba- bazen de bunu e, hoş da bakmaz yani açıkçası.
Ya cami biraz şey yani ben şunu gördüm fakat ilginç bir şey var.
Yani
Şahit olduğum. Mesela camide birisi Kur'an-ı Kerim okurken e, sessiz bile okusa diğer insanlar ona karşı efendim e, kelam-ı şerif okunuyor diye saygılı davranılması davranıyorlar zaten de hani dışarıdan bizim gibi gitmiş ya, turist yani anormal bir hareket olmasa bile e, daha bir dikkatli davranmak icap ediyor.
evet. Hı, hı, hı.
Böyle bir şey var. Hürmetkar bir gelenek var.
Bu bir medeniyetin ve kültürün göstergesidir
Evet. E,
Tabii.
aslında.
e, şey, evet yani e, herkes ben dedim yani e, Ramazan'ın e, sabah namazından sonra
Dinimize saygının göstergesidir.
Evet.
herkes böyle oturur.
Hı hı.
Herkes böyle e, hatmi için böyle başlar. Yani herkes orada oturur. Camideki bütün e, müsafirler o, o günde kullanır.
Evet.
Diğerleri de çok kullanılmaz da yani o günde herkes kullanır. Böyle sabah namazından so- gittiğin zaman da herkes böyle e, camideki herkes böyle Kur'an okuyacaklar.
Hı hı.
Böyle bir şey var ya, böyle canlı diyebilirim. Böyle bir kültür var.
Biraz da isterim e, Muhammed Hanif seninle imsak e, vaktinden bahsedelim.
Buyurun.
İmsak vakti yani e, imsak nasıl yapılıyor? E, genellikle hangi e, yemekler ya da belki tatlılarla siz imsak yapıyorsunuz? Biraz ondan bahsedelim.
Ee, yemek kültürü e, mutlaka Ramazan geldiği zaman da bahsedilecek bir konu.
Hı hı.
Ee, İmsak vaktinde biz daha çok e, yemiyoruz.
Özellikle imsak vakti. İmsakta nasıl?
Yani yiyenler var ama insanlara göre değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, pirinç e, buradaki e, ekmek gibi bize her zaman da pirinç yiyor. Yani pirinç yediği zaman da böyle tok olduğu için yani uzun Hindistan'da biliyorsunuz bazen sıcak oluyor. Yani e, iyice durabilir yani akşama kadar e, durabilir diye bir şey var.
Hı hı.
Onun için e, pirinç ile e, yapıldığı şeyler e, yiyenler var. Pil- pilav yiyenler var. E, bazıları e, ekmek gibi, lavaş gibi bir şey yiyenler var. E, bazıları da şey muz çok yiyenler var. Çünkü muza enerji verecek diye böyle.
Hı hı.
E, imsakta öyle oluyor. E, ama e, iftarında böyle bayağı şeyler yapıyor. Bayağı yağlı şeyler yapıyor.
Ha, kalori <laughs> verici yemekler.
E, e, evet kurabiye. O yemek yedikten sonra böyle kalkıp namaza gitmek çok zor oluyor. <laughs> Yani e, e, sadece iftar iftar yiyoruz. İftarda e, yemekleri, ana yemekleri yemiyoruz. Sadece e, meyve suyu, e, meyveler, kurabiyeler. Bu yağlı kurabiyeler yani yağlı yaptığımız birçok şey, çeşitleri var. Onlar yapıyor. Onlar yedikten sonra e, camiye zorla gidiyor. Ondan sonra geri geliyor tekrar ana yemekler.
Hı hı. İki
Ana
Ha, bir daha, camiden sonra bir daha.
kere yemek yiyorsunuz. Camiden sonra tekrar.
e, bir daha camiden sonra bir ana yemekler.
Oo, iyiymiş, iyiymiş.
E, ama o an ben de bazen yiyorum, bazen yemiyorum. Çünkü o ana yemeği yedikten sonra gerçekten teravih yirmi rekat kılmak çok zor olacak. Böyle e, şey biz e, yani yedikten sonra böyle kafamız böyle uyumak istediği gibi bir şey oluyor.
Hı hı.
Ya bizim
Ondan sonra e, ana yemek yedikten sonra eve geçiyor, bir şeyler içiyor.
Hı hı.
Yani e, zaten e, e, gündüz bir şey yemediyse akşam böyle bol bol yiyoruz yani. E,
Yani Hindistan mutfağı aslında çok zengin bir mutfak.
tabii
evet.
Özellikle de baharatların yemeklerde çok kullanıldığını biliyoruz.
E, yani baharatsız bir şey olmaz yani.
Evet, ben benim de Hindistanlı bir arkadaşım var e, Bakü'de. Onunla sık sık böyle yemeğe giderdik. Bana Hindistan mutfağını tanıtırdı. E, her yemekte hemen hemen baharat var. Ben biraz açıkçası zorlanırdım ama tadı güzel.
Evet.
Yani güzel ama çok fazla baharat oluyor.
E, evet. E, ş- e, e,
Siz mesela nasıl? E, çünkü çok susatıyor insanı bu e, yemekler.
evet.
Nasıl oluyor iftar vakti?
Hind, Hindistan'da tropikal e, bir bölge olduğu için birçok baharatlar, birçok şeyler bulunmakta.
Evet. Hı hı, zengin orada baharat.
Yani e, e, zaten e, önceden beri insanlar yani dedem, dedelerimiz e, bunlar e, koymaya başladı bir değişik tadı e, verecek diye.
Hı hı. Hı hı.
Yani bazen de her şey atıyor böyle acı değil yani böyle karışık baharat.
Evet.
Yani bizim için çocukluğumuzda o yediği için bize iyi geliyor. Hatta bize yemek yaptıysa bütün komşular bilir yani orada yemek yapılıyor diye yani.
Kokusu her tarafa
kokudan öyle.
E, kokusu yayılıyor.
yayılıyor.
E, bizim için o baharatı koyduğu zaman da böyle özel şey e, Kongo
Rengarenk yani. O bambaşka bir şey o.
Hı hı.
e, yani
Yani
Evet.
bizim kültürümüz öyle.
dünyaya köri diye bir şeyi öğretmiş yani Hindistan.
Evet.
Evet. Hı hı.
Hindistan menşelidir malum.
Doğru.
E, baharat yolu var. O baharat yolu dediğin
Evet.
Hı hı.
Hindistan başlıyor nereye giderse gitsin. Hala öyle Hindistan.
Ee, bu Hindistan dediği bu baharatlı e, daha çok Kerala bölgesinde bulunuyor yani.
Evet. Hı hı.
Da, dediği tropical dediği.
Senin eyaletinden yani o yüzden sen daha çok seviyorsun.
Evet, evet, evet. <laughs> Evet, yani diğeri de sever de yani ben de herkes yani Hindistan olsa böyle e, e, baharatsız yemek yemez yani çok zor yani.
<chuckles> Hı hı. Peki ana yemekler hangileriydi? Mesela e, namaza gittikten döndükten sonra ana yemekleri yiyorsunuz ya.
Evet.
Onlar e, genellikle hangi e, malzemelerden hazırlanır? Et ağırlıklı mı olur yemekleriniz yoksa sebze ağırlıklı mı olur?
Eee, sebze ağırlıklı değil diyebiliriz. Bize Kerala'da e, sahil olduğu için herkese şey e, e, balık tutar. Yani balık bol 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 bulunur.
Hı hı.
Onun için e, şu e, lavaş var.
Hı hı.
Lavaşın yanında bir kori de oluyor. Bu ha, pide, ha, evet, ha, evet, evet yani pide diye onun Hindistan pirincinin yaptığı bir şey, özel bir şey var.
Türkiye'de pide, sizde de lavaş. Biz de lavaş diyoruz. Hı hı. Türkiye'nin pidesi gibi. Hı hı. Hı hı.
E, e, pirinçiyle yaptığı şey.
Pirinçle. Hı hı.
Yani görünüşte lavaş gibi görünür.
Hı hı.
görünür. Onu e, koriyle yenilir. E, yanında bazen de e, haşlanmış e, tavuk, e, et, e, her şey Genelde öyle.
Hı hı.
Bazen de biryani yapıyor.
Ah, biryani en sevdiğim Hint yemeği.
Biryani, biryani e, pirinç ile yapıldı.
Biryani çok lezzetli gerçekten. Evet.
E, bunlar ana yemekler diyebiliriz. Ama daha çok yani lavaş gibi şeyleri tercih ederler yani e, iftar için.
Afiyet olsun diyelim. Ne diyelim?
Sağ olun. <laughs>
<laughs> Değil mi hocam? Buyurun.
Şeyi soralım. Kadir Gecesi nasıl, diğer gecelerden farklı mı?
Evet. Hı hı.
Evet yani e, biliyoruz e, Kadir Gecesi Müslümanlar için çok özel, yani herkes ona koşmuş, yani onu bekle, e, bekle, e, bekleyecek bir gecedir. E, onun için Hindistan'da yirmi yedi daha çok, yani yirmi yedide yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz e, gecelerinde olabilecek e, diyorlar imamlar, ama genelde yirmi yedi gecesinde e, bayağı herkes sadece camiye gider, yani camide e, akşam e, hmm, teravih namazından sonra sabaha kadar orada uyarlar, yani te, e, e, ibadet için, itikaf için, yani camide itikaf oturmak e,
İbadet ederler.
Hı hı.
sevaplı. Onun için e, orada uyumak isterler ve hatta e, uyup, uyuduktan sonra e, yaklaşık bir ya da iki saat yine kalkar namaz kılarlar. yirmi, on, on, on bir rekat namaz kılar, yani kıyam-ı leyl dediği.
Hı hı.
E, Teravihden sonra imam e, mezarlığa gider. Yani Hindistan'da şöyle bir şey var. Mezarlıklar her zaman e, caminin etrafında olacak. Yani bütün camilerin etrafında e, mezarlık olacak.
Hı.
Hindistan'da şöyle bir şey yok. Yani e, toplu mezarlar yok.
Hı.
Yani her, inancına göre caminin yanında e, bizi de defnediliyor. Yani orada e, ölenler için, bizden e, dedelerimiz için dua ederler. E, bazen de e, birçok e, zikirler okuduğumuz için e, ondan sonra yiyelim diye bir kurabiyeleri dağıtır.
Hı hı.
E, Ramazan, e, Kadir Gecesi öyle geçiniyor Kerala.
Şimdi e, izninizle Muhammed Hanif'e bir sorum olacak. En son e, Ramazan bayramı nasıl e, geçiyor sizde? Bayram günü neler yapıyorsunuz? Biraz bundan bahsedin.
E, Ramazan bayramının e, gecesi bahsedelim ilk önce.
Tabii.
Hindistan'da eskiden davulcular vardı.
Hı hı.
Davulcular e, onlar hizmet ettikten sonra e, Ramazan e, bayramın gecesinde her evine gelir. Onlar para toplamak için. Onlar da davul, e, davul çalarak gelir.
Hı hı.
Ondan böyle et, e, yani kutlama başlar. E, o gecesinde baya çok yani e, bu e, Ramazan bayramı için hazırlanan yemekleri uğraşırlar kadınlar. Biz de arkadaşlarla muhabbet eder. E, bir de e, e, mutlaka e, yeni kıyafetler alacak. Onu giymek için heyecanla bekleriz. E, sabah namazı gittiği zaman da herkes böyle attır diyor. Attır e, şey koku, koku için kullandığı attır var.
Hı hı.
E, iftar kılınarak camiye gider. Camiden sonra e, herkes böyle e, birbirine kucaklar. Ondan sonra bayramlaşır.
Bayramlaşır.
Sonra da e, ailemi, ailemlerin yanına, komşuların yanına e, misafir olarak gideriz.
Misafir gidersiniz, değil mi? Hı hı.
Yani kuzenler de daha birleştiği zaman da o günlerde olur. Onun için de güzel hatıramız mevcuttur. Yani çocukluğumuzdaki hatırım mevcuttur.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bugün değerli seyircilerimiz Hindistan'a ziyaret ettik. Hindistan'ı ziyaret ettik ve çok güzel bilgiler öğrendik Muhammed Hanif'ten. Muhammed Hanif, çok teşekkür ederim davetimizi kabul ettiğin için.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Değerli hocamız Hasan hocamıza teşekkür ederim değerli katkılarınızdan dolayı.
Sağ ol. Estağfurullah.
Ve tabii ki sizlere çok teşekkür ederim değerli izleyicilerimiz. Eğer henüz Heybe T V kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı ve kendi ülkenizde Ramazan bayramını nasıl kutladığınızı, Ramazan geleneklerinizi, kültürünüzü bizimle yorumlar kısmında paylaşmanızı da bekliyoruz sizden. Çok teşekkür ederiz. Bir başka ülkeye seyahat edeceğiz bir sonraki programımızda. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.